Olayım. Biz böyle bir selam verelim, sonra bırakalım sözü sizlere.
Allah razı olsun.
Buyurun lütfen.
Başkanım öncelikle e, yeni göreviniz memleketimize, milletimize, İstanbul'umuza hayır getirsin inşallah. E, bu Hazirun e, bizim ekibimizin bir parçası. Yedi Renk Tek Yürek Topluluğu iki bin sekiz iki bin dokuzlardan bu tarafa selamı yaygınlaştırıp muhabbeti büyütmek üzere İstanbul'daki hemşeri derneklerinin başkanlarının bir araya gelip Anadolu'nun dertleriyle dertlendikleri bir ekip, bir kardeşlik topluluğu, bir selam ve muhabbet halkası. Ee, anayasa çalışmaları döneminde Anadolu'nun muhtelif yerlerinde bu çalışmalara katkı vermiş, toplantılar yapmış, paneller, sempozyumlar düzenlemiş. Sonra başkanlık sistemi toplantılarını devam ettirmiş. on beş Temmuz akşamı da yine başkanlık sistemi toplantısı yapmak üzere o meşhum darbeye Bayburt'ta yakalanmış bir heyettir. O yüzden bu yeni dönemde hem size, yani biz sizi bir il başkanı gibi görmüyoruz. Bir siyasi kişilik olarak da görmüyoruz. Ben sizin geçmişinizi, gençliğinizi yakinen bilen birisi olarak arkadaşlarımıza gerçekten memleket sevdalısı bir e, vatanperver e, kardeşimiz, arkadaşımız olarak, bir yoldaşımız olarak görüyoruz.
Evet. Allah razı olsun.
Dolayısıyla hem bir hayırlı olsun diyelim, hem de Cumhurbaşkanımızın e, dün bizim de dertli olduğumuz e, memleketimizin gerçekten demokratik yeni sivil bir anayasa e, çalışmalarına e, bu ekip yine kaldığı yerden e, bir baskı unsuru demeyelim, bir tetikleyici unsur olarak, yani toplumu hareketlendirecek bir e, kıvılcım olarak yeniden sahaya çıkacağını, e, bu konuda da siyasetimizin, özellikle e, iktidarımızın e, il başkanlığını yapan sizlerin de milletimizi gerçekten vesayet unsurlarından kurtaracak, gerçekten milli iradeyi toplumumuzun ana çekirdeği haline getirecek, ana belirleyici unsur olacağını, burada e, Sayın Cumhurbaşkanımızın çok katkıları var. Yani milli iradenin, millet iradesinin gerçekten toplumsal ihtiyaçların, toplumsal yönetişimin belirlenmesinde ana unsur olmasında. Ama e, o bir e, gölge var. Yani bir türlü kaldıramadığımız, yani bu demokratik, evet gerçek demokratik bir yapıya kavuştuk diyemediğimiz Bir vesayet gölgesi var. Yani bunun da kaldırılması için hep beraber e, omuz omuza vererek bu konuda çalışmamız gerektiğini bildirmek istiyoruz. E, tekrar e, yeni göreviniz hayırlı olsun. Rabbim rızasına uygun çalışmalar yapmak size, bize ve bütün sorumluluk makamındaki dostlarımıza, kardeşlerimize nasip olsun diyerek sözlerimizi bitiriyoruz inşallah.
Amin. Amin. Eyvallah. Buyurun. Başka. Evet.
Arkadaşlarımızın çok selamları var.
Evet. Sağ ol.
E, hasta olan arkadaşlarımız var.
Sağ ol. Değil mi? Allah şifa versin.
E, onların da e, size çok selamları var.
Allah şifa versin. Allah razı olsun. Yani iki tane önemli şey var aslında. Birisi memleketin en temel sorunlarından biri. Bu ülkemizin hakikaten tüm bileşenleriyle e, bir sivil anayasaya sahip olması için elimizden geleni yapmamız ve gayret etmemiz noktasında bundan önce gösterdiğiniz, bundan sonra da yine göstereceğiniz çalışmalar için ülkemiz adına da teşekkür ediyoruz.
Başkanım, mümkünse mikrofonu açabilirseniz makbule geçer.
Evet.
Evet.
İkincisi de yani bu sivil anayasa hakikaten işte yıllardır üzerinde düşündüğümüz, yapmaya çalıştığımız, inşallah bu dönem nasip olur diyelim hep beraber katkımızla.
İnşallah.
Ee, hakikaten ülkemizi işte gelecek yüzyıllara taşıyacak hem toplumsal mutabakatı, hem o özgürlük, hürriyeti, hem birlikteliği, hem de e, efendim güçlü bir ülkenin, güçlü bir Türkiye'nin, dünyanın işte ilk on ülkesinin ilk üçünden biri olacağız diye bir hedef koyuyoruz. Onu sağlayacak bir e, altyapıyı ve zemini oluşturacak bir anayasayı hep beraber yapmak nasip olur. Bundan önceki süreçte de yaptığınız çalışmalar, bundan sonraki süreçte de yapılacağınız çalışmalar muhakkak bu sürece katkı verecek. Onun için de teşekkür ediyorum. Bir diğer şey de büyük şehirlerimizin, özellikle İstanbul'umuzun gerçeği hemşehri derneklerimiz. İstanbul'umuzda işte Mehmet Emin Bey de il başkan yardımcımız. yirmi binin üzerinde hemşehri derneğimiz var İstanbul'umuzda. Bunlar çok güzel şeyler. Hem işte sosyalleşmenin, dayanışmanın, bir takım il, illerimizden, ilçelerimizden, köyümüzden gelen kardeşlerimizin ihtiyaçlarının görülmesi, işte öğrencilerin ihtiyaçlarının görülmesi, garip kuraba varsa köyümüzden, kasabamızdan bunların sahip çıkılması, memlekete dönük bir takım hizmetlerin yapılması hakikaten çok güzel şeyler. Ama siz bu güzelliğin üstüne bence şöyle bir şey de eklemişsiniz. İstanbul bizim artık, biz İstanbulluyuz. Yani o bu birliktelik yedi renk hep beraber işte Karslı, Siirtli, Bitlisli, Ordulu, Trabzonlu olarak, Rizeli olarak da İstanbul'da hepimizin kenti. Dolayısıyla İstanbul'u da hep beraber memleketimizin bugüne kadar tarihte de bugün de işte ekonomik başkenti olmuş, kültürel başkenti olmuş. Dünyaya açılan kapısı İstanbul, Türkiye'nin. Dünyanın da Türkiye'ye giriş kapısı aslında. İstanbul'a da hep beraber sahip çıkacak bir e, anlayış da geliştiren bir şey bu birliktelik. Onun için de teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz aynı zamanda.
Ee, bu iki husus e, hakikaten Yedi Renk Tek Yürek platformunun bana göre temsil ettiği en önemli iki manadan birisi. Onun için de teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Ee, işte biz de memleketimizin işte adı bugün Fatsa olan, geçmişte başka olan Ordu'da doğmuşuz, gelmişiz işte otuz yıldır İstanbul'dayız artık. Ee, çocuklarımız burada doğdu. Her biriniz olduğu gibi belki kendileri babalar geldi burada doğdu. İnşallah, İnşallah İstanbul'umuza da Türkiye'mize de hep beraber güzel hizmetleri yapmayı Mevla nasip etsin diyorum. Ben yine böyle kısa bırakmış olayım. Varsa başkanlarımızdan söz söylemek isteyenler dinlemeyi tercih ederim. Ee, yoksa takılıyorum. Ee, üstadım da bilir, serbest ilahiyatçı olduğumuz için böyle konuşmayı seviyoruz ee, normalde. Ee, onun için kısa keselim, sizleri dinleyelim, daha doğru olur. Söyleyecekleriniz varsa buyurun lütfen.
Siyasetinde Yedi Renk o kutlamalarında bir paydaşı. Ee, yine bu çukur hadiseleri Güneydoğu'da e, olduktan sonra Diyarbakır, Sur başta olmak üzere o bölgeyi e, aşağı yukarı tamamına yakınını dolaşmış, selam vermiş, milleti kucaklamış bir topluluğuz. Yine e, bu Kürt meselesi dolayısıyla Doğu Güneydoğu'daki sivil toplum kuruluşlarıyla da çok ilgiliyiz. İlgilenmek de istiyoruz bundan sonra. E, Hakkari başta olmak üzere işte Van, e, Muş e, sivil toplumlarıyla ciddi temaslarımız ve yakınlıklarımız var. O vesileyle de bu selamı yaygınlaştırma sivil toplum üzerinden e, çok daha kolay netice alındığını gördük. Yani o muhabbet halkasının daha hızlı topluma yayıldığına şahitlik ettik. O vesileyle bu önümüzdeki dönemi inşallah bu salgın illetinden kurtulduktan sonra yine bu ziyaretlerimiz, bu temaslarımız, Anadolu'nun her bölgesine gidişimiz, gelişimiz, bizim Anadolu ziyaretlerimiz de oluyor. Her bir derneğimiz işte Sivas Konfederasyonumuz bizi alıyor, Sivas'a götürüyor. Orada işte cemevinde cem törenine katılıyoruz, işte sokağında geziyoruz, camisinde namaz kılıyoruz, işte kahvesinde çayımızı içiyoruz. Pazar yerinde insanlarıyla hasbihal ediyoruz, konuşuyoruz. Yani böyle bir derdimiz var, böyle bir gayretimiz var başkanım. Ben bu kadarla iktifa edeyim. Yani bizim tanıtmamızla ilgili. Ee, yine Diyarbakır annelerini ilk ziyaret eden topluluğuz. Ee, kadın kollarımız sağ olsun zaman ara ara gene o ziyaretleri yapıyor. Ee, ekibiyle beraber. Dolayısıyla memleketimizin derdi neyse bizi kendi derdimiz sayıyoruz.
Eyvallah.
Yani partisine, ırkına, cinsiyetine, milliyetine, mezhebine bakmaksızın dertli olan, daha düşkün gördüğümüz insanları biz kendimize daha yakın görüyoruz. Onlarla ilgilenmeyi daha şey buluyoruz, doğru buluyoruz.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Çok güzel duruşunuzla birlikte e, partimize de e, büyük katkı sağlayacağına inanarak hayırlı olsun diyorum. Ben Asuman Sula Durmuşoğlu, e, Trabzon Dernekler Federasyonu'nun kurucu kadın kolu başkanıyım.
Teşekkürler.
Şu anda görevim yok. E, Trabzon Çaykaralıyım. E, Yedi Renk Tek Yürek platformunda Kadın Kolları e, Başkanlığı'nı Ömer Başkanımız ve değerli başkanlarımız e, bize tevli ettiler. Biz de bu görevimizi e, federasyon başkanlarımızın e, varsa kadın kolları başkanları veya yönetimindeki aktif bayanlardan oluşan e, bir e, gruptan oluşturduk Yedi Renk Tek Yürek platformunu. Yine Ömer Başkanımızın dediği gibi amacımız e, selamı yaygınlaştırmak. Biz kadınların e, bir araya gelip samimi bir şekilde birlikteliğe, e, bayrağımızın altında e, ülkemizi daha ileriye taşıyıp geleneksel geçmişteki kültürümüzü geleceğe taşımak amaçlı bir çalışma içindeyiz. E, biz e, çocuklarımıza köprü olmak görevini üstlendik. Bu amaçla çıktık yola. E, bununla birlikte e, Diyarbakır annelerinin e, duygularını, yaşadıklarını yakından hisseden bir topluluğuz. Onları bizzat yedi, yedi bölgenin e, temsilen bayanlarıyla bir heyet olarak gidip ziyaret ettik. Ülkemin kadınlarının yanlarında olduğunu, selamlarını ilettik. Aynı şekilde onlar da bize gittiğiniz her yere selamımızı götürür müsünüz dediler. Bu anlamda bunu bu görev bilerek size Diyarbakır annelerimizin selamını iletiyorum.
Eyvallah. Aleykümselam. Aleykümselam.
Ee, benim e, Anadolu kadınımın da e, temsilen e, kendi kız kardeşimin elleriyle yapmış olduğu bizim geleneksel el işimiz iğne oyası bu hediyeyi de bizim selamımız olarak eşinize takdim etmek isterim.
Eyvallah.
Ee,
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
kabul buyurursanız.
Estağfurullah, ne demek?
Ülkemin Anadolu kadınının selamıdır size.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullansınlar inşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım, e, bizim e, en büyük arzumuz Cumhurbaşkanımızın gölgesinde ülkemizin birlik ve beraberliği bayrağımızın altında ülkemizi daha ileriye taşımanın yolları.
İnşallah.
Liderimizin, başkomutanımızın e, doğrultusunda onun isteğiyle birlikte bizim de ona destek vermemiz. Çok memnun oldum.
İnşallah. Çok memnun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Şimdi motto gibi söylediğiniz şey o kadar önemli ki selam ve muhabbet. Şimdi selam adam seçmez. Yani selam herkese verirsiniz. Dolayısıyla insan ayırmazsınız. Yine selam mekan da seçmez. Her yerde selam vermeniz lazım ve verirsiniz. O duyguyu verir yani. Aynı zamanda e, selam zaman da seçmez. Yani gece ikide de selam verirsiniz. Tan yeri ağrırken de ya da güneş bakarken de hakikaten çok müthiş bir şey olmuş. Tebrik ederim yani. Selam ne insanı ayırır, ne zamanı ayırır, ne mekanı ayırır. Tüm insanlığı, herkesi birleştiren bir şeydir. Bir de geçen Roman'la kardeşlerimizle bir buluşma yaptık.
Ve
Ha- Harika yani.
Orada aklıma geldi, söyledim.
Çok harika.
Dedim ki şimdi parmak izi var. Parmak izini dedim insanlar kriminal suçlarda her bir insan tekini diğer insan tekinden ya da bireyi diğer bireyden ayırmak için kullanırlar ve derler ki ya ne büyük bir şey işte her insanın parmak izi farklı. Ee, dedim ister yaratılışa inanın, ister kendinden olduğunuza inanın. Yani yaratılış noktasında işte agnostik olun, ateist olun, deist olun, tek tanrı inancına neye inanırsanız inanın ama neticede bir vaka var. Herkes diyor ki her insanın parmağı farklı. İşte tesadüfen mi oldu, Allah mı yarattı, neye inanıyorsan inan ama herkesin tespit ettiği bir şey var farklı. Ee, şimdi tabii ihtiyacı yok kriminalin. Ee, işte genetik bilim gelişti. Aslında dedim her insanın parmağı farklı değil sadece. Geçen bir anatomide uzmanlanmış doktor, uzmanlaşmış doktor arkadaşla görüştüm. Diyor ki iki eli olan organların her biri de diğerinden farklıdır diyor. Yani iki eliniz var, muhakkak bir el diğerinden farklıdır diyor. Milim fark eder, kalınlıkta fark eder, uzunlukta fark eder. Ee, dolayısıyla her insanın kalbi de farklı, her insanın aklı da farklı, gönlü de farklı, zekası da farklı. Ee, bunu aynı aile içinde de görüyoruz. Dolayısıyla dedim insanların bu farklılığını kabullenmeden hareket etmek aslında parmak izi herkesin birdir demek. İlahi iradeye de ters bir şeydir dedim yani. Onun için bu selam işi güzel yani, muhabbet işi çok güzel.
Allah razı olsun.
Zaman, mekan ve insan e, ayırmadan herkesle, her yerde, her zaman muhabbetle kucaklaşıyorsunuz. Tebrik ederiz.
Allah razı olsun.
İnşallah Türkiye'mize güzel örneklik olur.
Başkanım bir Kulvarı zaman zaman kesişir ama her birinin kendi doğal e, bir seleksiyonu var, bir akış süreci var. Dolayısıyla bu zaman zaman işte toplumsal yanlışlıklarımız olabiliyor. Siyasetin olabiliyor, e, sivil toplumun olabiliyor. E, siyaset bu yanlışları yaptığında zaten e, ilk seçimde bunun karşılığını görüyor. Yani bir e, yerel yönetimler seçiminde işte belediye meclislerinde iktidarı AK Parti iktidar ama büyük şehirde ve bazı ilçelerde işte bu ben mesela Allah rızası için ben hiçbir zaman şu arkadaş sivil toplum önderidir. Yani biz işte yedi rengiz, şu kadar işte temsil şeyimiz var. Dolayısıyla bizim içimizden beş tane on tane bunu hiçbir zaman doğru bulmadık. Kıyamete kadar da doğru bulmam. Ama ne yaparız? Hayatın doğal akışı içinde diyelim ki Ömer abi Adıyamanlar Vakfı Başkanımız bir Adıyamanlı delikanlı Rize'den bir kız istediğinde işte benden sorarsa Allah rızası için zaten doğru bildiğimi, abi bu iyi bir ailenin kızıdır, şöyledir, böyledir, doğru bildiğimizi söyleriz. Ben e, il teşkilatımıza da vaktiyle bizim grubumuz içinden gerçekten AK Parti'yle siyaset yapabileceğini düşündüğüm ve bir hizmet üretebileceğini ve bir katkı yapacağını düşündüğüm insanları getirdim, söyledim. Sadece söyleriz. Onun dışında sivil toplumun başkaca bir görevi olduğuna ben inanmam. Çünkü bizim içimizde Alevimiz var, değişik partilere mensup dostlarımız, kardeşlerimiz var.
Tabii tabii tabii.
Her birinin bir memleket ufkudur bizi ilgilendiren şey. Onun dışında AK Parti memlekette on dokuz yıldır hizmet ediyor. Bunu biz önemsiyoruz ve önceliyoruz. Bu hizmet etmede millet iradesini önüne koyduğu için biz sivil toplum olarak bugün AK Parti'yi kıymetli ve değerli görüyoruz. Dolayısıyla bunun toplumsal karşılığını da AK Parti doğru işler, doğru adamlarla yaparak karşılığını alsın ve memleketimizi dünya ölçeğinde büyütsün arzusundayız. Yoksa memleketimize kim düzgün hizmet ederse, bu millet iradesini kim önüne koyup kıymetli hale getirirse bizim başımız üstünde yeri var sivil toplum olarak. Bugün AK Parti bunun öncülüğünü yapıyor. İşte darbelere maruz kalıyor, muhtıralara maruz kalıyor. Bunların olmaması için biz e, sivil toplum olarak siyasetle ilgiliyiz. Siyaseti bu noktada arkalarız. Arkalamak zorundayız. Siyaseti orada arkalamazsanız zaten milleti arkalamamış olursunuz.
Yani bu görev sadece sizin değil başkanım.
Kendi varlığınızla çelişirsiniz.
Bu görev sadece kutsal bir görev.
Eyvallah.
Sadece biz de hemfikiriz ve e, sivil toplum
Tabii tabii.
Dolayısıyla derneklerimizin kendi içinde zorlukları
sizinle beraber olmamız lazım.
Estağfurullah.
olabilir.
Estağfurullah.
Şimdi Diyarbakır Dernekleri Federasyonu Başkanımız, ben de şahidim. Gerçekten gayretli bir insan. E, tabanı da var. E, toplumuyla da çok ilgili bir insan.
Tabii tabii.
Dolayısıyla ya başkan işte bak şu hiç kıymeti olmayan bir adamı getirdiler şuraya, bizden kimseye değer vermediler gibi
Doğru, evet.
Çok önemli.
bir zorluklarla da karşı karşıya, yani sivil toplumun böyle zorluğu var.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle dediğim gibi iki şey. Bir, hiçbir yerde, hiçbir kurumda bir memleketten olup olmadığına göre hizmetten hiçbir vatandaşımız etkilenmemeli. İki, bizler de görevlendirmeler yaparken bu yap, görev yaptığımız ilçedeki demografik yapıya dikkat etmeliyiz.
Bu kadar.
İkisini bir söylüyorum.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Onu yok saymıyorum.
Eyvallah.
Ama o bizim ayıbımız olur.
Dolayısıyla biz
Yani hani şurada işte falan memleketten biri yok diye biz vatandaşımız o belediyeye rahat giremiyorsa en büyük ayıp o yeter bize ayıp olarak yani.
evet. Evet. Tekrar teşekkür ediyoruz başkanım.
Çok büyük yanlış olur.
Ee, Allah razı olsun. Bir hediye takdimimiz var. Burada yapalım onu inşallah.
Buyurun, tabii memnuniyetle.